Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün canlı yayınımızda bir nişan tepsisi süsleme işlemi yapacağız. Evet, bunun için hazırlamış olduğumuz orkideler ve zambak çiçeklerimiz var. Bunları yapım aşamalarını YouTube kanalımda anlattım. Yapılışlarını gösterdim. Bu boncuk toplar, tahta boncuk topların yapılış aşamalarını da anlattım. Bazı videolarımda bunlar da var. Kanalımdan bakarsanız ulaşırsınız. Bunların yapım aşamalarını da anlattım. Müzeyyen Yıldırım Hanım katılmış. Hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Evet, bugün hem sohbet yapalım hem de işimizi yapalım. Emine Hanım merhaba, hoş geldiniz diyor. Merhabalar hanım. Emine Hanım sizler de hoş geldiniz. Şöyle minik minik orkidelerimiz var. İçlerinde boncuklarla yine tığla yapılmış içlerimiz var. Şimdi görüntümüz biraz, görüntü nasıl şu an? İyi galiba. Evet, 10 kişi katılmış. Arkadaşlar beğenilerinizi de yaparsanız sevinirim. Müzeyyen Yıldırım güzel demiş. Emine Hanım da güzel demiş. Evet. 12 arkadaşımız bizi izliyor şu an. Evet. Beğenileri de lütfen unutmayın. Yaptığımız işleri sizler beğenirseniz bizler de bir o kadar daha güzel işler yapmaya, tasarımlar yapmaya devam ediyoruz. Evet, bu Melek Yaren Hanım çiçekler çok güzel demiş. Teşekkür ederim. Evet, leylak suni ipekle yapıldı bu çiçeklerimiz. Etrafında da gümüş sim kullandık. Biraz nişan tepsisi olacağı için biraz fazla süsleme yaptık. Bunları simleme işlemi yaptık ve spreyleme işlemi de yaptık. Şimdi onun da bir şekil nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet. Evet, bu nişan tepsi süslemesinde bu aksesuar olarak hazırlamış olduğumuz bu orkideleri, zambak çiçeklerini ve şöyle yapmış olduğumuz İşleri iğnemden dökülenler ablam demiş. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlarımız geliyorlar. Harç olarak yapmış olduğumuz bu top boncuk sarma, ip sarma işlemiyle yapmış olduğumuz bunlara da biz normalde harç diyoruz. Yani kullanmış olduğumuz aksesuarlar. Bağda Gül Özkun, kolay gelsin hocam demiş. Teşekkür ederim canım. Arzu Seferoğlu çok güzel olmuş diyor. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar video bittikten sonra da bu yorumlarınızı altına yaparsanız sevinirim. Çünkü burada yapmış olduğunuz yorumlar videoyu yayınladıktan sonra görünmüyor. Evet, bunun için şöyle etrafına geçeceğim. Swarovski taşlarımız var sıralı halde. Bunlar böyle metre hesabı satılıyor. Evet. Ben Cemile Karaveli hocam. Ben zaten senin takipçinim. Kolay gelsin. Hoş geldin. Hoş olmuş. Ellerinize sağlık demiş. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. İğnemden dökülenler. Sprey olarak abla normal saç spreyi mi kullanıyorsun yoksa özel sprey var mı ablacığım demiş. Şimdi onları size söyleyeceğim. Canlı yayından sonra da bu isteklerinizi söylerseniz altında yorum yapacağım. Çünkü birazdan işleme başladığım zaman yorumlarınızı göremeyebilirim. Evet, Esen Hanım gelmiş. Selamünaleyküm diyor ve aleykümselam Esen Hanım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tanesinde bir spreyleme işlemini göstereyim. Müzeyyen Yıldırım sohbetten sonra yorumlayacağım demiş. Tamam, kolay gelsin. Şimdi ben şöyle işlemi yapacağım. Ben bunları ayna üzerine dizayn edeceğim. Fakat aynada yaptığım zaman çok yansıma oldu. Biraz önce onu bir denedim. Çok yansıma olduğu için şu normal deri üzerinde tasarım şeklini göstereceğim. Daha sonra ben bunu ayna üzerinde yapacağım. Biraz daha parıltılı olacak. Daha sonra işlem yaptıktan sonra resimlerini sizlerle paylaşırım. Evet, şöyle bir simi alıyoruz. Şöyle kullanmış olduğumuz simler var. Bunları bakın nasıl değiştiriyor. Evet. Daha böyle parlıyor. İstediğiniz kadar, ne kadar çok parlak istiyorsanız o kadar sim dökebilirsiniz. Çiçeklerin yapımı var mı diye soruyor bir arkadaşımız. Evet, çiçeklerin bu zambak çiçeğinin yapımı aşaması var. Bir ders olarak yaptık. Orada birebir anlattım. YouTube kanalımda hani bir de daha önceden paylaşmış olduğum tasarımı var. Çiçekleriniz çok güzel olmuş diyor iğnemden dökülenler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
İki tane videom var bu çiçeklerle alakalı kanalımda bakıp hani istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Şu ortasına yapmış olduğumuz boncuk da tığ işiyle yapılan bir boncuktur. Bunun da videosu var ayrıyeten. Yani bunlara bakabilirsiniz. Evet, bu orkidelerin yapım aşamaları da var. YouTube kanalımda mavi bir orkide yapmıştım. Orada var. Bunlar da şöyle boncuğa ip sarıp sonra daha üstünü de böyle yaptık. Bunların da yapım aşamaları var arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrardan şöyle buna da böyle sprey sıkıyoruz. Spreyden sonra şöyle simleme işlemi yapıyoruz. Bu işlemi biz arkadaşlarımız çok soruyordu. Burada sizlerle paylaşmış oldum. Bakın hani nasıl değişiyor, farklılaşıyor. Böyle pırıl pırıl bir şeyler oluyorlar. Evet, bunların hatta şimdi birkaç tasarım daha yaptım. Bu iğne oyalarından nişan, gelin başlıkları falan hazırladım. Lohusalar için hani anneler takıyorlar saçlarına falan. Böyle süslü taçlar falan. Bu iğne oyalarından onlarla da hazırladım. Şöyle spreylediğimiz, simlediğimiz zaman da daha bir öne çıkıyor. Daha bir görüntüsü güzel oluyor. Evet, şimdi bir nişan tepsisi için hazır olan malzemelerim. Evet, orkidelerim var. Evet, boncuk üzerine ip sarma işlemiyle yapılan böyle boncuk şeker şeklinde görüntüsü. Hatta bir nasıl balon da diyebiliriz. Artık görüntü şekli çok hoş, çok güzel. Şöyle uçlarına da sosyete taşlarından birer tane koyduk arkadaşlar. Daha böyle parlak, hoş duruyorlar. Çiçeklerimiz var boy boy. Bir tanesi küçük boy, diğerleri bunlar. Evet, kullanacağımız bir tane de böyle taşımız var. Şimdi şöyle ayna üzerine yapacağımı söylemiştim ben bunu. Birkaç model denedim. Daha önce yapıştırmadan önce tasarım yaparken birkaç şekil deniyorum. Hangisi daha güzel olursa onu paylaşıyorum. Köşelerine koydum, yanlarına koydum. Fakat aynalı olduğu için tepsi çok göstermedi kendini. Ayna tarafı boş kaldı. Daha sonra ben onu şöyle orta kısmına yerleştirerek bir şekil hazırladım. Evet.
Şimdi bir tane bu renginden, bir tane bu renginden alıyoruz. Çok kolay olan bir şeklimiz ama görüntü bakımından çok güzel duruyor bu şekil. Genelde tepsilerde, nişan tepsilerinde bu formu yapıyorum. Gayet güzel duruyor. Evet, şöyle hafiften bir çaprazlama koyuyorum. Görüntüsü daha hoş dursun diye. Buradaki orkidelerimizi de elimize alıyoruz. Şöyle. İsterseniz bunları şu şekil vurarak şöyle koyabilirsiniz. Birisini aşağıda, birisini yukarıda koyabilirsiniz. Şöyle üzerinden geçirerek koyabilirsiniz. Bunlar sizin hayal dünyanıza kalmış. Evet, yapıştıracak mısınız dediniz. Tabii ki ben bunu cam üzerine yapıştıracağım. Bazen soğuk silikon kullanıyoruz burada işlem yaparken. Bazen de yapıştırıcı kullanıyoruz. Bazen sıcak silikonla yapıyoruz. Aynanın üzerinde yapacağım için çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü çiçeği yapıştırdıktan sonra tekrar oradan kaldırma imkanı olmuyor. Onun için iyice yerlerini belirleyip bir kere de yapıştırmak istiyorum. Silikonun aynada görüneceğini düşündüğüm için onu silikonla değil de yapıştırıcıyla yapıştırmak istiyorum. Kuvvetli kumaş yapıştırıcılar var. Yapıştıktan sonra kalkmayan ve lekesi görünmemesi için de bu sistemi kullanacağım. Evet, şöyle hazırlıyorum şu an için. Kaldırıyorum hafiften. Görüntüler yaptığımız iş kadar da hani çiçeğimiz ne kadar güzel olursa olsun onu yaptığımız işe yakıştırmasak görüntüyü kaybedebiliriz. Hani çiçeğimiz çok güzeldir ama yapmış olduğumuz işin tasarımını eğer güzel yapmazsak hani güzelliğini kaybettirmiş olabiliriz. Tasarım da bu konuda çok önemli. Şimdi bir tane hani şöyle yine aynı yere mi koyalım diyorum. Şöyle kıvıracağım. Daha sonra yapıştırdığım zaman onların uçlarını ayarlayacağım. Mesela bunu bu taraftan mı çıkarsam diye düşünüyorum ama şöyle biraz bu tarafından, biraz o tarafından koyabiliriz.
Evet, şu an bunlar burada görünsün istiyorum. Şöyle birbirlerine dayayarak hani görüntüleri kaybolmadan güzel bir şekilde yerleştirebiliriz. Bunları dediğim gibi soğuk silikonla da yapabiliriz. Sıcak silikonla da yapabiliriz bu işlemi. Evet. Yapıştırıcıyla da yapabiliriz. Normalde kumaş üzerine yaptığınız zaman yapıştırıcılar biraz pahalı arkadaşlar. Kumaş yapıştırıcılar. Hatta hele bir marka var. Belirli bir marka. Onlar çok daha pahalı. Onlara hani gerek yok şu an için. Onu şu an aynada yapacağım için kullanacağım sadece. Daha sonra kumaşta, deride, mesela şu an bu deri. Ben buna yapmış olsaydım silikonla yapacaktım. Silikonlar ucuz biliyorsunuz. Silikon tabancasıyla, sıcak silikon tabancasıyla yapılıyor. Yapıştırması kolay. Gayet rahat bir şekilde yapılabilir. Onları kullanıyorum. Ama işte dediğim gibi bazı şeyler çok özel oluyor. Kumaşlar veyahut da işte cam üzerine çalışmalarda. Silikonları daha önce kullandıysanız bilirsiniz, leke yapma durumu oluyor. Hani yapıştığı yerde veya üzerinde yaparken ip gibi kalıyor. Sonra onları alırken leke yapıyor. Bu camda bunlar sorun çıkardığı için sadece camda kullanmıyorum. Onun haricinde böyle deride, kumaşlarda silikon kullanabilirsiniz. Daha ucuza geliyor. Evet, ben bunun etrafına şöyle tepsiyi ayarladığımı düşünüyorum. Şöyle bir sırada Swarovski taş geçeceğim. Hatta nişan tepsisi olacağı için biraz şaşalı olsun istiyorum. Bunun etrafına 2 sıra, 3 sıra taşlardan dizebiliriz arkadaşlar. Benim hazırlamış olduğumuz bu çiçekler ayna üzerinde en güzel bu şekilde durdu. 4 tane, 5 tane teknik denedim. En güzel bu şekilde durdu. Onun için burada bunu bu şekilde sizlerle paylaşıyorum. Daha sonra ben bu işlemi ayna üzerine yapacağım. Ayna üzerine yapıp işlemi bitirdikten sonra çerçeveciye götürüyoruz ve cam kaplama yapılacak bu işlem. Hem çiçeklerimiz zarar görmeyecek, uzun yıllar o camın içerisinde kalacak ve ileride nişan tepsisi olarak kullanıldıktan daha sonra da kahve tepsisi olarak, hani misafirlerimiz, özel misafirlerimiz geldiği zaman kahve tepsisi olarak da kullanabiliriz. Hatta nişanımızdan bize hatıra kaldı diye bunu saklayabiliriz. Hani şöyle bir şey olur, evladiyelik olur. Sen de çocuğuna veyahut da torununa saklayabilirsin. Bu benim nişan tepsimde diye. Çünkü aksesuar olarak da kullanılıyor. Cam üzerine yapıldığı için uzun süre dayanıklı oluyor.
İster evinizde daha sonradan aksesuar olarak kullanırsınız. İster misafiriniz geldiğinde kahve servis edebilirsiniz. İsterseniz saklayıp daha sonra torunlarınıza bunları hediye edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yayınımız bittikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Soracağınız sorular olursa altında cevaplarım arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız <laughs> çok güzel demiş, evladilik gerçekten öyle. Bazen saklamış olduğumuz şeyleri şu an çıkardığımız zaman bakıyoruz ki gerçekten çok özel şeyler. Çünkü anne yapmış, anne eli değmiş. Onun için anne eli değen her şey gerçekten çok özeldir, çok güzeldir. Onlar da evladiyelik olarak kalabilir. Şimdi bunun üzerine hani bunu biz çerçeveye göndereceğiz. Çerçeve yapılacak, üzerine ayna konulacak. Çok uzun süreler dayanabilir ve kalabilir. Zaten iplerimiz de suni ipek. Evet, leylak suni ipekle yapıldı. Hani ipeğin de başka bir ağırlığı var. Evet arkadaşlar. Şimdilik nişan tepsi süsleme işlemimizi bu şekilde yaptık, bitirdik. Yayınladıktan sonra yorumlarınızı yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hepinize kolay gelsin diyorum.